Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son aylarda bölgesel gelişmelerle ilgili bu gelişmelerin ne kadar değişken ve ne kadar dinamik olduğuna ilişkin muhtelif konuşmalar yapıyorum. Bu konuya verdiğim önemin esas sebebi bu bölgenin merkezinde olan Kıbrıs'ın ve tabii ki Kıbrıs sorununun bu bölgeye olan yansımalarıyla doğrudan ilintili olması nedeniyledir. Bu konu fevkalade önemlidir ve Kıbrıs'ın geleceğini tayin edecek nitelikte ve güçtedir. Dolayısıyla bu hafta yaptığım bu konuşmayı da bu konuya ayırmayı uygun gördüm ve bu konuyla bağlantılı olarak da adada başlayan liderler arası diyalog sürecine değinmek istedim. Bildiğiniz üzere Doğu Akdeniz'de komşu olan ülkeler arasındaki jeopolitik ilişkiler güvenlik ve enerji odağında yeniden şekillenmektedir. Bu bağlamda Mısır, İsrail, Kıbrıs ve Yunanistan mevcut koşullarda bu güvenlik ve enerji odağının kökünde yatan ülkeler haline gelmiştir. Ve Kıbrıs sorunu devam ettiği için bölgedeki deniz yetki alanları üzerinde e, sorunlar e, devam ediyor ve ülkeler arası Kıbrıs sorunu e, bağlamında herhangi bir müzakere ortamı olmadığı için bu sorunlu, bu ihtilaflı deniz yetki alanları da netleştirilemiyor. Dolayısıyla bölgede e, büyük güçlerin ve komşu ülkelerin e, bölgede sağlamayı hedef olarak kabul ettikleri e, bir güç mücadelesi ve bir denge mücadelesiyle karşı karşıyayız. Çok yakın tarihte en son yaptığım konuşmadan bu yana Kıbrıs'ı doğrudan ilgilendiren iki tane yeni gelişme olmuştur. Bunun bir tanesi Türkiye'nin kıta sahanlığıyla çakışan parsellerden bir tanesi olan beşinci parselde Exxon Mobil ve Katar, Katar Enerji Ortaklığı tarafından başlatılan sondaj çalışmaları olmuştur.
Hala Türkiye'nin ve Kıbrıs Türk toplumunun dışlandığı bir ortamda bu sondaj faaliyetleri başlamıştır. on beş seneden bu yana Türkiye gerek kendi kıta sahanlığını korumak için gerekse Kıbrıs Münhasır Ekonomik Bölge'deki Kıbrıslı Türklerin haklarını korumak için bölgede bir takım eylemler yürütmektedir. Ve bu eylemler sonucu sondaj faaliyetlerinin ötelenmiş olduğu, hatta onun ötesinde Doğu Akdeniz Doğalgaz İşbirliği'nin ötelenmiş olduğunu biliyoruz. Ve aslında Kıbrıs sorununun çözümü için de bunun önemli bir kaldıraç ve bir teşvik unsuru olacağını biliyoruz. Sorun hala çözüme muhtaçken, hatta müzakerelerden fevkalade uzak olduğumuz, Crans-Montana sonrası çıkmazın henüz aşılmamış olduğu koşullarda bu sondaj faaliyetinin başlamış olması elbette hepimizin dikkate alması gereken çok önemli bir gelişmedir. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında Amerikan Kongresi'nde onaylanan Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji Ortaklığı Yasası altında Güney Kıbrıs'la Amerika arasında imzalanan savunma işbirliği ve, e, ve enerji güvenliği anlaşmasını dikkatinizi çekmek isterim. iki bin on dokuz yılında kongreden geçen bu yasa, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs Cumhuriyeti'ne uyguladığı silah satışı yasağını da kaldıran bir yasaydı. Ve bu yasa tahtında bu Doğu Akdeniz'de meydana gelen gelişmeler ışığında ortaya çıkan ek güvenlik ve enerji e, odaklı e, güç savaşı Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs'ta varlığını, askeri varlığını güçlendirmesiyle sonuçlanmaktadır. Şu anda bu protokol imzalandığı günden başlayarak beşinci parseldeki sondaj faaliyetlerinin başlamasını takiben ve İsrail'deki gelişmeleri takiben Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki gücünü artırmak için Kıbrıs Cumhuriyeti ile olan ilişkilerini geliştirmiştir ve artırmıştır. Tam bu gelişmeler olurken yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Amerika yeniden Trump yönetimi tarafından devralınmıştır. Ve Trump yönetiminde gerek Dışişleri Bakanı, gerekse <clears throat> güvenlik danışmanı, az önce söylediğim bu Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji Ortaklığı yasasının mimarları olan kişilerden oluşuyor. Yani Marco Rubio ve Menendez isimli şu anda kabinede, Trump kabinesinde olan kişiler iki bin on dokuz yılında bu, e, bu yasayı, e, yasanın mimar, mimarlığını yürüten kişilerdi, onu, onu sunan kişilerdi. Ve şu anda da bu e, Güney Kıbrıs'la e, savunma ve e, savunma ve güvenlik işbirliği protokolünü yapan ve yürürlüğe koyan insanlar. Bunu neden vurguluyorum? Çünkü hepimizin aklında acaba Trump yönetiminin Kıbrıs'a ve Kıbrıs sorununa dair bakışının, siyasetinin, vereceği önceliğin ne olacağı bir merak konusu olduğu için bunu söylüyorum. Ve <clears throat> tüm bunların yanı sıra Amerika bölgedeki Rusya ve Çin'in etkisini hafifletmek için e, Kıbrıs'ı e, kullanmaya karar verirken aynı zamanda Yunanistan ve Türkiye gibi öncü müttefiklerinin yanında Kıbrıs'ı da müttefikleri arasına alıp tüm bölgede bir NATO bloğu oluşturmayı murad etmektedir. Arkadaşlar, bu gelişmeler fevkalade önemlidir ve hepimizi çok yakından ilgilendirmektedir. Bu yüzdendir ki daha önce müteaddit konuşmalarımda da vurguladım. Bu yüzdendir ki Kıbrıs sorununun çözümlenmesi her zamankinden daha fazla ivedi bir hal almıştır. Çünkü Kıbrıs sorunu çözümlenmeden ne Doğu Akdeniz'de devam eden yeniden şekillenme sürecinde, ne enerji güvenliğinde, ne bölgesel güvenlikte, ne de deniz yetki alanlarında Kıbrıslı Türkler ve Türkiye denklem içine alınamayacak. Bu herkes tarafından bilinmesi gereken ve hangi siyasi görüşte olursanız olun, herkes, her siyasetçi tarafından sorumluluk duyulması gereken bir gerçektir. Ve bu yüzdendir ki Halen Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin almış olduğu yeni inisiyatif, ortaya koymuş olduğu yeni çabanın sonucu olarak adada liderler arası çok uzun yıllardır özlenen diyaloğun yeniden başladığını gözlemliyoruz. Ve takriben altı hafta sonra Kıbrıslı liderlerin yanı sıra garantör ülkelerin de katılımıyla gerçekleşecek olan çok taraflı e, genişletilmiş bir gayri resmi konferans e, olacağını e, biliyoruz. Bunların tümü otuz bir Ocak tarihinde Güvenlik Konseyi'nde onaylanan Barış Gücü raporunda da belirtildiği üzere tüm tarafların serbestçe, gerekli olan esnekliği ve uzlaşıcı tavrı ortaya koymalarına, samimi olmalarına ve eş zamanlı siyasi irade ortaya koymalarına yönelik e, yapılacak bir konferanstır. Dolayısıyla bu konferans fevkalade önemlidir ve devam etmesi gereken bir sürecin başlangıcıdır. Gayri resmi olması bana göre çok yararlı ve çok doğru bir yöntemsel e, karardır. Çünkü taraflar her zamankinden çok farklı olarak az önce ve daha önceki konuşmalarımda detaylandırdığım gibi güncel gelişmeler ve yeniden şekillenme sürecine uygun olarak yeni stratejiler ve yeni e, pozisyonlar göstermek zorunda kaldıkları için gayri resmi olmasının <coughs> fevkalade yararlı olacağı kanaatini taşıyorum. Ve her konuda bir uzlaşıya varana kadar da bu konferansların gayri resmi olarak devam etmesi kanaatimce fevkalade doğru ve yararlı olacaktır. Arkadaşlar, bilinmesi gerekir ki Suriye'de meydana gelen gelişmelerden sonra Suriye özelinde Rusya ve İran ama bölge genelinde Rusya ve Çin'in bölgedeki etkisini Amerika Birleşik Devletleri bastırmaya karar vermiştir. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs'ta ve Yunanistan'da konuşlandırdığı varlığıyla, gücüyle bölgede diğer tüm komşu ülkeler ile birlikte e, işbirliği, ortak çıkarlar doğrultusunda ittifak kurmak hedefini taşımaktadır. Ve bu hedefin Bir amacı da gerek Kıbrıs'ta gerek diğer komşu ülkelerde Rusya ve Çin'in etkisini, gücünü azaltmak içindir. Bu güç savaşında üstünlük elde etmek içindir. Kıbrıs mevcut siyasi koşullarda Kıbrıs dediğimiz zaman uluslararası her platformda sadece Kıbrıslı Rumların monopolize ettiği Kıbrıs Cumhuriyeti muhatap kabul edildiği için Amerika Birleşik Devletleri az önce sıraladığım kararlarını ve eylemlerini Kıbrıs Cumhuriyeti topraklarında yapmaktadır. Bu Kıbrıs sorununa yeni bir boyut getirmektedir. Soruna, soruna yeni bir boyut getirerek çözümünü daha da zorlaştıran bir gelişmedir. Daha karmaşık hale getiren bir gelişmedir. Fakat aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir şekilde ilişkilerini risk etmeyeceği Türkiye ve Yunanistan söz konusu olduğu için umuyorum ki bu gelişmeler gerek Kıbrıs sorununun çözümüne, gerekse Türk-Yunan ilişkilerinde açılan yeni sayfaya, gerekse Türkiye-Batı ilişkilerine yeni bir ivme kazandırma noktasında teşvik unsuru olacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kıbrıs sorunu Kıbrıs Türk toplumuyla Kıbrıs Rum toplumu arasında bir sorundur. Dolayısıyla bu sorunu çözmek öncelikle Kıbrıslı Türk ve Kıbrıslı Rum liderlerinin asgari sorumluluğudur ve onların omuzlarındadır. Elbette <clears throat> Kıbrıslı liderlerin varacağı herhangi bir anlaşma, herhangi bir uzlaşı garantör ülkelerinin de onayını gerektirdiği için garantör ülkelerin rolü yadsınamazdır. Dolayısıyla Kıbrıslı liderlerle garantör ülkelerin hep birlikte katılacakları ve orada etraflıca her konu üzerinde bir müzakere yürütecek olmaları fevkalade yerinde bir karardır. <clears throat> Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Bu beş artı bir diye tabir ettiğimiz gayri resmi toplantı öncesinde Genel Sekreter Yardımcısı ve Dünya Barış ve Güvenliğinden sorumlu Sayın Rosemary DiCarlo'yu görevlendirmiştir. Bu çok önemli bir mesajdır. Dünya barış ve güvenliğinden sorumlu bir üst düzey Amerikan Dışişleri Bakanlığı diplomatı olan, bundan önceki görevinde Amerika'nın B M nezdindeki daimi temsilcisi olan ve halen B M Genel Sekreter Yardımcısı olan DiCarlo'yu görevlendirmiş olması tüm tarafların ciddiyetle dikkate alması gereken bir detaydır. Ve Sayın DiCarlo on Şubat tarihinde buraya gelecektir. Yani bir hafta sonra. on beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde liderler B M Genel Sekreteri himayesinde verilen çalışma yemeğinde bir araya geldiler ve orada Genel Sekreter huzurunda bu genişletilmiş formattaki gayri resmi toplantının yanında adada kendi aralarında yeni bir diyalog süreci başlatacakları taahhütünü verdiler. Ve bu diyaloğun da öncelikli gündem konusunun bu yeni geçiş noktalarının açılması e, olarak belirlendi. Daha önce yaptığım konuşmalarda bu diyalog sürecinin kesinlikle geçiş noktaları e, gibi aslında çok basit e, konulara indirgenmesi fevkalade yanlıştır. Bu diyalog süreci gerek Pile yolu üzerindeki anlaşmazlığın giderilmesi, gerekse Avrupa Birliği destekli iki toplumlu güneş enerjisi santralı projesi üzerindeki ihtilafın aşılması, gerekse diğer toplumlar arası e, problemlerin çözümü için de kullanılması şarttır.
Fikri Bey toparlayalım.
Ne var ki liderler Aralık ayından beri görüşmekte olmalarına rağmen liderlerin müzakerecileri teknik düzeyde sık sık bir araya gelmekte olmalarına rağmen henüz Sayın DiCarlo ziyareti bir hafta kalmış olmasına rağmen henüz bir uzlaşıya varamadılar. Bu uzlaşıya varamamalarının sebebi benim burada söylememe gerek yok. Kendi siyasi pozisyonları ve kendi samimiyetsizlikleriyle alakalıdır. Bilinmelidir ki bu konuda bir uzlaşı sağlanmaması beş artı bir gayri resmi çok taraflı konferansı da etkileyecek bir boyutta olacaktır. Ve burada ayak süren taraf da Birleşmiş Milletler nezaretinde sorumlu taraf olarak görülecektir. Dolayısıyla buradan çağrımdır bir kez daha. Geçiş noktaları ve geçiş noktalarıyla eş zamanlı olarak gerek güne, güneş enerjisi santralı, gerekse pile yolu, gerekse karma evliliklerin çocuklarının vatandaşlık meselesi, gerekse Avrupa Birliği Yeşil Hat Tüzüğü tahtındaki muhtelif sıkıntılar, siyasi, psikolojik sıkıntılar, gerekse hellim tescilini takiben şu anda sağlık ve hijyen kontrollerinin yapılması noktasında, yani ticaretinin önünün açılabilmesi için yapılması gereken e, işlemlerde Rum yetkili makamların e, koyduğu engellerin aşılması vesaire toplumlar arası birçok meselenin bu diyalog sürecinde halledilmesi şarttır. Bu konularda varılacak olan uzlaşı ve kat edilecek olan mesafe beş artı bir toplantısının da başarısını belirleyici nitelikte olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.